Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu an Kit iki yüz yetmiş üç kupada. on dakika içinde yüz kupa kasmaya çalışacağım. Bakalım tek hesaplaşmada on dakikada yüz kupa kasılabiliyor mu? Çok ama çok merak ediyorum. Hadi bakayım kardeşim. Yapabilirsem artık bir like atıp kanala abone olursunuz kardeşlerim benim.
Tabii efendim.
Aldım kanka. Seni aldım kanka. Aldım seni kanka. Geçmiş olsun. İçeri girsem mi girmesem mi? Tereddütte kaldım. Gireyim kanka bir ya.
Allah'ın dediği olur.
Öbürü gelecek kanka. Aga yapma ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Üçüncü olduk. Hemen hiç bekletmeden aga, hiç bekletmeden diğer maça geçelim. İmkansız mı? Değil ama yapılabilecek bir şey kanka. Bak adam sıktı. Adam sıktı direkt. Bekler mi? Elektriği veriyor. Ya sen kimsin ya? Sen kime şekil yapıyorsun? Bırak bu ayakları. Bırak bu ayakları. Aga bir kişi daha kesin. Neyse kestiler, ben hafiften bir yol alayım kanka şuraya. Kanka bunlar birbirlerine girsinler. Hadi bakayım kardeşim. Çok kalleşçe saldırdım ya. Vallahi çok kalleşçe saldırdım. Kusura bakma. Lan. Kanka öbürü de bana geliyor. Oha kanka aldı beni. Yapacak bir şey yok ya. beş kişi kaldı aga. dört kişi kaldı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şuraya gidesim var. Gidesim var. Gireyim. Gireyim kanka. Burada adam var mıdır? Ya ben ne yaptım ya? Adam çıkmış kanka oyundan. Adam oyundan çıkmış kanka. Neyse. <laughs> İkinci oldum kanka. Harbi ikinci oldum. Çok iyi oldu bu. Hadi bakayım kardeşim. Ne oldu şimdi? Kanka on kupa kasıyoruz. Her maç on kupa kasıyoruz bak. Bizim seriyi hiçbir zaman bozmamamız gerekiyor. Bu seriyi sürekli devam etmemiz gerekiyor. üç kişi kaldık.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Ya ne yapayım kanka ya. Vallahi ne yapayım.
Evet, iki tane Edgar var kanka. Burada benim eksi yemem gerekiyor. Kaçmam da gerekiyor aynı zamanda.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Kaçtım aga, yapacak bir şey yok. Vallahi yapacak hiçbir şeyim yok kanka. Ne yapayım ben Edgar'a? Zıplasam bile alamam ki. <laughs> Neyse. Sallamaya girdik en azından. Kanka bu oyunu böyle oynayacaksın bak. Harbi bu oyunu böyle oynayacaksın kitle. Riske hiç gerek yok arkadaşlar. Rank kasmak istiyorsanız sakin olacaksınız. Hiçbir zaman risk almayacaksınız kanka. Risk eşittir intihar. Yapacak bir şey yok kanka. Yapacak hiçbir şey yok. Üçüncü olduk. üç yüz yetmiş demiştik kanka, bakalım. Şu an on bir puan alıyorum. Vallahi bekleyeceğim bak. Harbi rank kasmak istiyorsanız bekleyeceksiniz aga. Üçüncülüğe gireceksiniz, dördüncülüğe gireceksiniz ama bekleyeceksiniz.
A few moments later.
Tık girmem geldi ya. Vallahi girmem geldi kanka. Risk aldım biraz. Hiç gerek yoktu bu riske. Sen diye aldım herhalde. Yapacak bir şey yok kanka. altı seri yaptık aga. En az bir on seri yapmalıyım bak. En az.
Tabii efendim.
Hiç gerek yok kanka. Miko çok sıkıntılı. Miko beni görmedi herhalde. Miko'ya bak ya, taktı peşimize.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur. Son anda girmeyecek.
Bak. Yine de peşimi bırakmayacak bu Miko. Bırak bu ayakları Miko. Vallahi çok iyi kaçtım da. Bilmiyorum ne yapacağım bu Miko'dan. Miko Allah senin belanı vermesin ya. Vallahi Allah senin belanı vermesin.
Bunlarda suratlarında zaten meymenet yok.
İzimi kaybettirmeliyim aga.
Sırat var, meymenet yok.
Saklambaç oynuyoruz Miko'yla. Vallahi saklambaç oynuyoruz kanka. Ha beni bir sal ya Miko.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne
Yapacak bir şey yok abi. Vallahi elimden geleni yaptım. Yemin ederim elimden geleni yaptım ama sıralamaya girdim mi? Çok güzel abi. Vallahi çok güzel ya. Yemin ederim on numara oldu, sıralamaya da girdim. Çok güzel oldu.
Ne yapıyorsun kanka ya? Alırım kardeşim seni. Vallahi onu gözüme kestirdim. Almak zorundaydım kanka. Biraz oynayacaksın da yani. Hep pus pus nereye kadar? Neyse sıralamaya girdik aga. Çok güzel sıralamaya girdik kanka. Hedef zaten kardeşim canım bir de. Adam bence içeride bekliyor kanka. Harbi içeride bekliyor bu arada. Alamam ama ya. Alma ihtimalim var mı bilmiyorum. Alamam biliyorum kanka, alamam ya. Ultisi vardı kanka. Vallahi ultisi olmasa çok rahat alırdım. Yıldız gücüm olsaydı harbi Griff'i de alırdım. Yemin ederim alırdım kanka ya. Yıldız gücüm yok. Seviyem yedi. Yapacak bir şey yok ama. Challenge. Challenge'dır kanka. En zor challenge'ları yaparız biz yani. Aldım kanka onu. Hiç oraya girmeyeceğim kanka. Hiç riske atamam. Yapacak bir şey yok kanka. Vallahi yapacak bir şey yok ya. Yemin ederim yapacak bir şey yok. Tutabilirim sandım da tutamadım onu.
İnandım inandım.
Ne oldu kanka? on iki puan alıyoruz şu an. üç yüz altmış yedi. Kanka çok hızlı eksildiler. Vallahi çok iyi haberler bunlar. üç maç kanka. üç maç daha sıralamaya girsem bitiyor kanka. Direkt dört yüz. Bir sonraki videoda kanka bak söz veriyorum sekiz yüz, ondan sonra bin kupa.
Tabii efendim.
Oynar mıyız şu an? Yapacak bir şey yok kanka. Vallahi yapacak bir şey yok ya. Ölmek istedim orada yani. Yalan yok. Çok sakin oynayacağım. Gerekirse buraya için bile aksesuar basacaksın.
Tabii efendim.
Gerekirse kanka. Çünkü görebilirler seni. Bu oyunda yapacağın ufacık bir hata senin için çok büyük sorunlara yol açabiliyor. O yüzden kanka relax oynayacaksın. Sakin. Beni görüyor mu ki bu? Yok, beni görmüyor ki.
Gelin bu
Aga ya seri bitmedi inşallah. İnşallah seri bitmedi kanka. Seri bitmedi. Bilmiyorum ya. Edgar'ı alabilirdim bak. Yıldız gücüm olsa, seviyem bir iki daha yüksek olsa yemin ederim Edgar'ı da alırdım. Yani yapacak bir şey yok ama aga. Sıkıntı yok. Challenge'ların en zorunu yapacaksın kanka. Bir daha var kanka.
Seri bitti. Gördüğünüz üzere ee, videonun başında iki yüz yetmiş üç kupaydık. Şu an üç yüz seksen dört kupayız. Sadece on dakikada yüz on bir kupa kastım kanka. yüz on bir kupa kastım.
İnandım inandım.
Kit'in seviyesi biraz daha yüksek olsaydı, yıldız gücüm de olsaydı kanka, yani emin olun dört yüz elli beş yüze kadar da kasardım. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tabii efendim.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.